Evet sevgili öğrenciler, bu videomuzda fraktal konusuyla ilgili soru çözümleri üzerinde duracağız. Hemen birinci örneğimize başlayalım. Aşağıdaki örüntülerden hangisi bir fraktal belirtiliyor? A şıkkına baktığımızda işte bir üçgen var. Bunun sol köşesi taranmış küçük bir üçgenle. Efendim ikinci şekilde üste geçmiş bu üçgen. Sonra sağ alt köşeye geçmiş. Burada bir örüntü var. Bu bir fraktal değildir. Eksi koyuyorum. B şıkkına baktığımızda ise bir üçgen var. Yine aynı birincideki gibi alt tabana yerleştirmiş küçük üçgeni. Aynı üçgeni sağ, yani sağ yan kenara taşımış. Bir de sol yan kenara taşımış. Burada da bir örüntü var ama burada da bir fraktal söz konusu değil. C şıkkına baktığımızda ise üçgenin içine bir üçgen yapmış. Daha sonra tekrar farklı bir üçgen yapmış. Sonra bu üçgeni işte biraz daha genişletmiş ikinci şekle göre. Burada ne örüntü var ne fraktal var. Burada hiçbir şey yok değerli arkadaşlar. D seçeneğine baktığımızda ise bakın bunun içine bir tane üçgen yapmış şu şekilde. Daha sonra onun içine küçülterek bir tane üçgen yapmış. Demek ki bundan sonraki adımda devam etsem bir tane daha küçük üçgen olacak. İç içe şekil küçülerek ve bir örüntü şeklinde devam ettiği için ne diyeceğiz? Bu bir fraktaldır. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. İkinci örneğimize baktığımızda aşağıdakilerden hangisi bir fraktal değildir diyor. Şimdi bakıyoruz. A şıkkında çemberler küçülerek gitmiş. Bu bir fraktaldır. B şıkkına baktığımızda bakın kare, üçgen, kare, üçgen. Yani bakın kare, üçgen, kare, üçgen. Bakın kare üçgen olarak, yani ikisini bir şekil gibi düşünün. Kare üçgen, kare üçgen, kare. Bu da bir fraktaldır. D şıkkına baktığımızda ise bakın çember, üçgen, çember, üçgen. D şıkkında da bakın çember, üçgen var. Yine çember, üçgen var. Sonra tekrar yine çember, üçgenler. Yani çemberli üçgeni bir şekil gibi düşünürseniz aynı şekilde bakın tekrar etmiş. Bu da bir fraktaldır. C şıkkına baktığımız ise beşgen var. Beşgen içinde bir dörtgen kare yapmış yani tekrar üçgen. Bir kere aynı şekilde devam etmemiş. Dolayısıyla bu bir fraktal değildir. Doğru cevabımız C seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Bir diğer örneğimize baktığımız üçüncü örneğimize arkadaşlar. Yukarıdaki verilen fraktalın dördüncü adımı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bakın burada birinci adıma ikinci adıma geçerkenki kuralımız, burada kuralın aynısı ikinci adımdan üçüncü adıma geçerken kuralla aynı olmak zorunda. Şimdi birinci adımdan ikinci adıma geçerken ne yapmış değerli arkadaşlar? İşte bu yaklaşık 3 parça ayırmış diyelim. Şuradaki şuradan şu 3 parçanın ortadaki parçasını sivri bir şekilde şu şekilde ne yapmış? Yukarıya taşımış. Tabi burası boş. Burası artık gitmiş bakın. Peki ikinci adımdan üçüncü adıma geçerken ne yapacak?
Burayı ne yapıyor bakın? Yani her düz çizgiyi yaklaşık 3'te birinden şu şekilde bakın sivriltmiş. Burada da şurayı. Zaten burası vardı. Bir de burası var. Düz çizgi gördüğüm her yerde bu 3'te birinden yaklaşık bu çıkıntı yaptı. Bakın ikinci adımda üçüncü adım şimdi ne oldu? Geçiş bu şekilde olmuş oldu. Şimdi üçüncü adımdan dördüncü adıma geçişi nasıl yapacağız? Değerli arkadaşlar her düz çizgiden bir çıkıntı yapacağız. Mesela bakın burada bir düz çizgi var şöyle uzatırsa burada bir çıkıntı. Şurada bir çıkıntı. Zaten burada bir çıkıntı var. Burada bir çıkıntı. Burada bir çıkıntı. Burada bir çıkıntı. Burada bir çıkıntı. Burada çıkıntı zaten var. Burada. Burada, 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 burada. Bu şekilde yaptığımda zaten bakın B ve D seçeneklerini direkt eledim. Çünkü burada bir çıkıntıyla başlaması lazım. Bakın burada başlamamış. Onları eledim. A ve C şıklarına baktığımda ise evet ikisi de iki tane bakıyorum hiçbir farkı yok birbirinden. İkisi de doğru cevap olarak kabul edebilirim. Ben bir tanesini karalıyorum. İkisi de doğru cevap olarak kabul edebilirim değerli arkadaşlar. Dördüncü örneğimize geçtiğimizde yukarıda verilen fraktalın dördüncü adımındaki boyalı kare sayısı kaçtır diyor. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. İkinci adımındaki boyalı kare sayısı 1. Bakın o da şurası gördüğünüz gibi. Şimdi üçüncü adıma baktığımda boyalı kare sayısı zaten bir tane vardı. Şurada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir de burada var. 9 tane var. Şimdi dördüncü adıma geldiğimde şurası dördüncü adım olacak değerli arkadaşlar. Dördüncü adım soruyor. Boyalı bölge sayısı kaç olur diyor. Kuralımız ne bakın? 1'den 2'ye geçerken ne yapmış? İşte kareyi 9 parçaya bölmüş. Beyaz kareyi 9 parçaya bölüp ne yapmış? Ortadaki kareciyi karalamış. Bakın 2'den 3'e geçerken ne yapmış? Her beyaz kareciyi 9 parçaya bölüyor. Ortasını karalıyor. Burayı da 9'a bölüyor. Ortasını. Keza bunlarla hepsinde ne yapıyor? Aynı şeyi yapıyor. Aynı mantıkla gidersek burada bakın şu kareyi de 9'a bölecek, ortasını karalayacak. Bakın şu kareyi 9'a bölüp ortasını karalayacak. Bunu böyle yapacak. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Dolayısıyla bakın değerli arkadaşlar şu karenin bir parçası şuydu ya. Bakın şuradaki bir parçada kaç tane daha küçük kare oluşacak? 3, 6, 2 de burada bir parçada 8 tane kare olacak. Bundan kaç tane var bu şekilde? Bakın şu şekilde yaptığımda 3, 3 yaptığımda şu karelerden kaç tane var? Şurada saymıştık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kere 8 64 tane daha. Yani 1 ve 9'a 1, 9 demiştik ya. Toplamda 10 tane isterseniz şöyle yapalım. Yani 10 tanenin üzerine ne olacak? 64 tane daha gelecek. Tabii 3. adımdakiyle beraber 8, 9, 9'da da 64'ü toplarsak değerli arkadaşlar şu şekilde yapalım. Bir karışıklığa meydan vermemek için daha toplu şöyle yazalım. Şimdi 8 kere 8 dolayısıyla 4. adımda 3. adımda ne dedik? 8 tane vardı bakın 3, 6, 8 bir de bununla beraber 9 tane. Total 9'du. 9'un üstüne 8 kere 8 64 tane daha küçük karecik geldiğinde topladığımda 73 tane ne gelecek? Boyalı kare gelmiş olacak değerli arkadaşlar. Çünkü biz zaten 3. adımı şunu toplamıştık 1 artı 8 9'da az önce onu o yüzden şey yaptık. Toplayarak gittiğimizi bir an için unuttuk ama doğru cevap 73 oluyor arkadaşlar. Toplayarak gittiğimizde. Çünkü 8 kere 8 64 tane şuradan küçük karecik geliyor. 9 da öncesiydi. Toplam 73 tane. Değerli arkadaşlar 5. örneğimize geldiğimizde yukarıdaki ilk 3 adımı verilen fraktalın ikinci adımında oluşan en küçük karenin alanının 6. adımda oluşan en küçük karenin alanına oranı kaçtır demiş. Şimdi buradaki fraktalı bakın. Bir kenarına diyelim ki arkadaşlar bunun bir birim aldınız. Sonra burası ne olur? 1 bölü 2 bakın küçülerek. Burası da onun yarısı 1 bölü 4. Dolayısıyla bakın dördüncü adımdaki fraktalın o küçük oluşan karenin bir kenarı 1 bölü 8. Beşinci adımdaki oluşacak o küçük kare 1 bölü 16 olacak bir kenara. Altıncı adımdaki orası da küçük karenin bir kenarı 1 bölü 32 olacak. Bana diyor ki ikinci adımda oluşan en küçük karenin alanının altıncı adımda oluşan en küçük karenin alanı ikinci adımdaki en küçük karenin bir kenarı nedir? 1 bölü 2. O zaman ne diyeceğiz? İkinci adımın bakın altıncı adıma oranını soruyor. İkinci adımdaki en küçük karenin alanı nedir? 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'dir. Peki 6. adımdaki en küçük karenin alanı nedir? Bir kenarı 1 bölü 32 olduğu için değerli arkadaşlar 1 bölü 32 çarpı 1 bölü 32. Şimdi şurası 1 bölü 4 yaptı. Bunu da ters çevirip çarptığımda 32 bölü 1, 32 bölü 1 dediğimde değerli arkadaşlar şunları sadeleştirsem burada 8 kalır. 8 ile de 32'yi çarparsam 256 bulunur. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir diyebiliriz. Yukarıdaki altın sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki karesel bölgeler kullanarak oluşturulan fraktalın modelinin 3. adımda oluşacak şekil aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar bakın başlangıç adımından birinci adıma geçerken nasıl yapmış? Başlangıç adımındaki sarı boyalı yeri 4'e bölmüş ve burasını sarı boyalı olarak bırakmış. Yine kural şu o zaman sarı boyalı yeri 4'e böleceğim. Bakın burası sarı boyalı. O zaman burayı da bundan sonraki adımda ne yapacağım? 4'te böleceğim. Şurayı sarı boyalı bırakacağım. Bu hangi seçenekte var değerli arkadaşlar? C seçeneği de bizim istediğimiz cevap var.
Evet, 7. örneğimize geldiğimizde değerli arkadaşlar. 7. örneğimizde bize diyor ki bakın işte yukarıdaki daireler kullanarak oluşturan fraktal modelin 5. adımında toplam kaç dairesel şekil vardır diyor. Bakın değerli arkadaşlar, şuna başlangıç adımındaki bir tane dairesel şekil var. Dairesel şekil var. Birinci adımında birin yanına iki tane dairesel şekil eklenmiş. Gördüğünüz gibi şunlar eklenmiş. İkinci adımında bakın 1 ve 2 zaten vardı değerli arkadaşlar. Onun yanına 1, 2, 3, 4 tane daha eklenmiş. Bakın dikkat ettiyseniz hep iki katı ekleniyor. O zaman üçüncü adıma baktığımda 1, 2, 4, 2 katını alırsam 8 eklenecek. Dördüncü adımda değerli arkadaşlar 1, 2, 4, 8 zaten vardı. 2 katı 16 eklenecek. Bana bakın 5. adımı soruyor. 5. adımda değerli arkadaşlar ne olacak? 1, 2, 4, 8, 16 ve 32 eklenecek. Bana 5. adımdaki toplam daire, şunların hepsini toplayalım. Bakın değerli arkadaşlar toplam işlemini hızlı bir şekilde yapalım. 2 bir de 3 ne yaptı? 7, 15, 31, 32 daha ne oldu? 60 oldu. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. 8. örneğimize baktığımızda 5. adımda oluşan gülen yüz. Şimdi bakın. Birinci adıma bir tane gülen yüz var. İkinci adımda birin yanına bakın kaç tane? 1, 2, 3 tane daha güzel gülen yüz eklenmiş. Üçüncü adımda değerli arkadaşlar zaten 1 ve ikinci adımdaki şu 1 artı 3 yazdım. Bunun yanına bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane daha eklenmiş. Fark ettiyseniz üçer kat gidiyor değerli arkadaşlar. O zaman dördüncü adımda bakın sevgili arkadaşlar dördüncü adımda ne olacak bu? 1 artı 3 artı 9 vardı. Bunun 3 katı ne olacak? 27 eklenecek. Beşinci adımda değerli arkadaşlar 1 artı 3 artı 9 artı 27 artı 3 katı 81 eklenecek. Bana diyor ki 5. adım oluşan yeni oluşan gülen yüz sayısı. Zaten şuradan şöyle ayırdığımda bakın değerli arkadaşlar şurası zaten 4. adımda vardı. Yeni oluşan gülen yüz 81 tane yeni gülen yüz oluşmuş. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir diyeceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar 9. örneğimize baktığımızda yukarıdaki ilk 3 adımı verilen fraktalın 5. adımında toplam kaç tane üçgen oluşur demiş. Şimdi bakalım. Bakın burada bir çeldirici var. Sarı boyalı yerleri şaşırtmak için vermiş. Sarı boyalı üçgeni sormuyor. 5. adımda kaç tane üçgen oluşur diyor. Şimdi bakın burada 1, 2, 3, 4. Demek ki birinci adımda 4 tane üçgen var. İkinci adımda zaten 1, 2, 3, 4 şurada vardı. Onlara ek olarak şurası 5, 6, 7, 8. Dolayısıyla 8 tane daha. Devam edelim. Zaten 8 tane vardı. Şurası 9 olsun. 9, 10, 11, 12. Bakın 12 tane de burada. Görüyorsunuz. O zaman ne olacak? Birinci adımda kaç? 4. İkinci adımda 8. Üçüncü adımda ne oluyor değerli arkadaşlar? 12. O zaman dördüncü adımda dörder dörder artıyor bunlar. 16. Şöyle çıkarsak. Beşinci adımda da değerli arkadaşlar 20 tane üçgen oluşur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Diğer bir örneğimize baktığımızda yukarıdaki örüntüde soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelir diyoruz. Şimdi bakın birinci adımdan ikinci adıma geçerken çektiği çizginin karşısına bir tane paralel çekmiş. Daha sonra 2'den 3'e geçerken burayı hallettik. 2'den 3'e geçerken ilk çektiği şu çizgiyi silmiş değerli arkadaşlar. Onun yerine şuradan çapraz bir çizgi çekmiş bakın şu şekilde. Sonra buradan buraya geçerken son çektiği bakın şunun karşısına paralel çekmiş ve buradan da bu adıma geçerken değerli arkadaşlar şunu silmiş. Daha önce çektiğini silmiş. Buradan yine bir böyle V harfi gibi bir çizim yapmış. Dolayısıyla en son çektiği çizgi bu olduğu için bir sonraki adımda buna paralel çekmesi gerekiyor. Bakın şurada bir paralel olması lazım. Şıklara baktığımda buna paralel olan burada yok. Burada yok. Burada yok. Hiçbir şeye bakmam. Bakın burada buna paralel var. Direkt hemen kısa yoldan cevap B seçeneğidir diyebiliriz değerli arkadaşlar. Yine güzel iki tane soruyla karşı karşıya geldik. Yukarıdaki örüntüde soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelir diyor değerli arkadaşlar. Şimdi bakın 1'den 2'ye geçerkenki kural neyse 2'den 3. adıma geçerken kural olacak. Bakın bu kareyi 4'e böldüğümde şuradaki sol alt köşedeki şekli büyütmüş görüyorsunuz. 2'den 3'e geçerken tekrar burayı ne yapmışım? 4'e bölmüşüm. Sol alt köşedeki kısmı büyüttüğünde bunu elde eder. Peki buradan bir sonraki adıma geçerken ne yapacağım değerli arkadaşlar? Bunu ne yapıyorum? 4'e böleceğim. Ve sol alt köşeyi bakın şu kısmı büyütürseniz ne olur? C seçeneğindeki gibi bir resim ortaya çıkar. Evet. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. 12. sorumuzda yine oldukça güzel bir soru. Birçok öğrencinin bize sorduğu bir soru tarzı. İşte yukarıdaki ilk 4 adım verilmiş. Birinci adımdaki şeklin uzunluğu 5'miş. Şuraya yazıyorum arkadaşlar. İkinci adımda ne kadarmış? 11. O zaman bu 11'i ben 5 artı 6 yazıyorum. Üçüncü adımda ise 18.2. Ben bunu 5 artı 6 zaten vardı. Onun yanına 7.2 yazıyorum. Şimdi bakın değerli arkadaşlar. Birinci adımda 5. İkinci adımda 5'in yanına 6 artmış. Yani bu ne demek biliyor musunuz? 5'in 5'te biri %20'si kadar artış yapmış. 5'in 5'te biri 1. Üstüne ekledim 5'in üstüne 6 artmış. Şimdi 6'nın 5'te biri, bakın 6'yı 5'e bölersem 1.2 yapar. 6'nın üstüne eklediğimde 7,2 kadar bir artış olmuş. Demek ki bundan sonraki adımda bakın 7,2'nin 7,2'nin 5'te 1'i kadar üzerine ekleyeceğim. 7,2'yi 5'e kısa yoldan biz aklımızdan bölelim. 1,44 yapar değerli arkadaşlar. 7,2'nin üzerine de 1,44'ü eklediğimde topladığımda burası 4, 6, 8,64 yapar. Yani değerli arkadaşlar şu adımda zaten bakın 5 vardı, 6 vardı, 7,2 vardı. Bir de bunlara ek olarak 8,64 olacak. Dolayısıyla bunların hepsini topladığımda zaten şurası belliydi. 18,2 idi. Şu değerli arkadaşlar 18,2 ile de 8,64 topladığımda şurayı sıfırla tamamlayabilirsiniz. Burası 4, 8,2, 16 elde var. 1, 2, 26,84 olur ki doğru cevabımız A seçeneğidir değerli arkadaşlar. Buradaki kuralı bir daha hatırlatalım. Bakın hep 5'te 1 oranında eklenerek gitmiş. 5'in 5'te 1'i 1, 5'e ekledim 6 artmış. 6'nın 5'te 1'i 1.2, 6'nın üzerine ekledim 7.2 artmış. 7.2'nin 5'te 1'i 1,44, 1,44, 7,2 ekledim 8,64 şunun üstüne eklenecek. Dolayısıyla 18,2 ile 8,64 topladığım zaman da 26,84 olarak buluruz değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet sevgili öğrenciler, bundan sonraki videomuzda yine matokulu.gen.tr adresinde görüşmek üzere diyoruz.